Allah yüzlerini karartır, küfrün. Allah'tan uzak olanların yüzlerini karartır. O kararmada çok canlarını yakar. Kurtulamazlar o kararmadan. Allah eşgallerini bozar, karakterlerini bozar, kafalarını bozar. Bir türlü kurtulamazlar. En nefret ettikleri şey o yüzlerinin kararmasıdır. Allah onlara bir bela olarak verir bunu. Ahlakı bozuk adamlar. Mesela ondan hiç yakınlıklarını duymamıştırsınız. Ancak aynada onlar homurdanırlar. İşte tipini diye kendine hakaret eder. Yani böyle <laughs> aynaya bakar. Kendi tipine hakaret eder. Nefret eder tipsizliğinden. Orasını, burasını sündürtür mündürtür ama yok. Daha da beter olur. Sündürttükçe daha da beter olur. Onların gizli dertlerinin bir tanesidir o. Yani Dünya kafayı bağlamış, gönlünü bağlamış, aleti unutmuş tiplere Allah dünyayı lağıma çevirir. Bu sefer yüzleri de lağıma dönüyor. Yani gizli bir beladır bu. O lağımın içinde ömür boyu debelenirler. Bütün hayatları içindedir. Mesela gider para kazanacağım diye küçük bir beton mezarın içine girer. Akşama kadar orada didinir. Küçük beton bir mezar. Ağzı zaten lağımdır. Beden içi lağımdır. Etrafı lağımdır. Orada debelenir. Yediği yemek de ona lahım olur. Başka bir şey olmaz. Dışarıya çıkar. Arabasına biner. Yine o lağım kutusu gibidir. Eve gider. Evi de lağım kutusu gibidir. Bir türlü kurtulamaz ondan. Onun için o nefret ve can yanmasından dolayı bağırtılarına hiç itibar etmemek lazım. Canı yanan hayvan gibi bağırırlar. O yüzden mesela küfreder, bağırır, çağırır. Bir de çoğunluk oluyorlar ya, insanlar ona çok şaşırıyor. Yani niye çoğunluk, çok önemli falan görüyorsa. Ormana da insanlar girdiğinde, gezginler, ormanda çok fazla hayvan sesi olur. Ama adam gayet güzel gezinir ormanda. Değil mi? Mesela sansar olur, kaçar. Vahşi hayvanlar olur, kaçar, o, sığınırlar kaç. Ama bir yandan da bağırırlar. Mümin de işte vahşi ormanda gezen insan gibidir. Ormanların kralıdır insan. Yani hayvanlarla dolu dünyada, ormanların kralı imanlı insanlardır, dürüst insanlardır. E, e, tabi bu sözüm de ifade ettiğim zalimler, gaddarlar acımasızlar, Allah düşmanı olup insanlara zulmedenler. Onları kastediyorum. Yani orman sakini olarak. Yunus Suresi 27'de Cenab-ı Allah kötülükler kazanmış olanlar ise her bir kötülüğün karşılığı kendi misliyledir. Ne kadarsa o kadar. Bunları bir zille sarıp kaplar. Onların yüzleri sanki bir karanlık gecenin parçalarına bürünmüş gibidir. İşte bunlar ateşin halkıdırlar. Şimdi bak küfrün en ızdırap duyduğu şey budur. Kendi yüzünden acayip tiksinir. O da onu sürekli sinirli yapar. Acayip öfkeli denir. Dünyaya daldıkça Allah onları karartır. İçi de lağımdır, yüzü de lağım olur. Yani o lağımdan kurtulmak isterim mi? daha beter lağıma dallara kurtulmak ister. Allah onu lağıma mahkum eder elinin yüzünü de lağımla temizlemeye kalkar, daha da batar. Onun için küfrü uzaktan böyle bir bilim adamı gibi mümin inceler. Yani e, bir bakteri kabı gibi mikroskopta nasıl bakteriler çoğalıyor, bilim adamları inceliyor, onlara antibiyotik falan geliştiriyorlar değil mi? Hangi antibiyotiği hassas ise onu damlatıyor, veriyor. O bakterilerin bir kısmı etkisiz hale giriyor, bir kısmı uyuşuyor, bir şey yapamıyor. E, küfürle mücadele edilen mümin öyledir. Yani bir bilim adamıdır. Hakim güç onlardır yani inananlardır. Pratikte öyledir. Yani müminlerin azınlık olması hiçbir önemi yoktur. Resulullah zamanında da mesela azınlıktılar. E, mesela Allah istese Roma Derin Devleti'ni, Roma Devleti'ni musallat ederdi kıpırdayamıyor. Bir mucize. Yani Roma devleti dünyanın en büyük devleti o devirde. Ya en büyük askeri güç. Muazzam istihbarat gücü var. Hiçbir şekilde Müslümanlarla ilgilenmediler. Peygamber Efendimiz'e karşı da hiçbir tavır göstermediler. Hatta Peygamberimiz onlara mektup yazdı adamı, imana davet etti Heraklius'a. İmana dönün diye yazdı. Hiçbir şey yapamadı adam. Yani o kadar onları tahrik ettiler. Teşvik ettiler Müslümanlara karşı, hiçbir şey olmadı. Bakara Suresi 16-17 İşte bunlar hidayete karşılık sapıklığı satın almışlardır. Fakat bu alışverişler bir yarar sağlamamış hidayeti bulamamışlardır. Bunların örneği ateş yakan adamın örneğine benzer ki onun ateşi çevresini aydınlattığı zaman Allah onların aydınlığını giderir ve göremez bir şekilde karanlıklar içinde bırakır. Evet, evet. Onlar da mesela ateş yakıyor ama kendisi karanlıkta kalmış. Nur suresi 40'ta da e, ya da diyor Allah inkar edenlerin amelleri engin bir denizdeki karanlıklara benzer. Onun üstüne bir dalga kaplar, onun üstüne bir dalga, onun da üstüne bir bulut vardır. Bir kısmı bir kısmı üzerinde olan karanlıklar elini çıkardığında onu bile neredeyse göremeyecek. Yani küfrün aklını nasıl Allah kapattığını ve yaşadıkları kabusu Kur'an çok veciz bir şekilde belirtiyor. Yani burada yaşanan e, ee, şizofren derin bir kabustur küfrün yaşadığı, yani zalimlerin, gaddarların acımasızdan yaşadığı, Bak elini çıkardığında onu bile neredeyse göremeyecek. O kadar ahmak ve akıtsız hale gelir ki, gerçekleri o kadar göremez hale gelir kendi elini bile göremeyecek haldedir diyor Allah. Yani akılsızlığın derecesini göstermek için söylüyor Allah ne Allah'ı fark edebiliyor, ne doğrular fark edebiliyor, ne süründüğünün farkında. Sadece kendinden tiksiniyor. Ama sürünmeye de bir teşhis koyamıyor.